Selamlar. Hatırlarsanız bir ay önce falan bir tane seriye başlamıştım. Hatta belki bir aydan fazladır. Fakat araya tatil falan girdi. Çekemedim video. Şimdi devam edeceğiz. Bu arada ne yaptığımızı falan hiç hatırlamıyorum. Bir kere buradan çıkmamız lazım bizim. Biz bir yere sanırım sandık bırakmıştık ama bir yere sandık bıraktıysak da yerini hatırlamıyorum. Şimdi bir dungeon falan bulmaya gideceğim. Keşif yapalım biraz. Savaşçı köylüler falan var. Bu ne lan? Çok fena vuruyorlar. Sanırım boş bir yer burası ya. Burada küçük bir ev gördüm, oraya gireceğim. Hiçbir şey yok. Çanklarımı da açamıyorum oyunum kasacağı için. Garip işler. Ejderha falan var mı acaba bu modda? Gezmeye devam ediyorum. Şu anda bir şey bulamadım. Periler var burada. Hiçbir işe yaramıyorlar sanırım. Bir şeyimi çalıyorlarmış. Neyimi aldılar? Versene oğlum. Neyse, çok önemli bir eşya değil. Bu nadir bir tat, sana 2 kalp verildi dedi. Cadılar var. Ya şerefsiz periler, bir yürüyün gidin artık. Bu cadıların yanında hiçbir şey yok. Ben gidiyorum burada. Bu nasıl bir ağaç lan? Oha! Baba mekana geldik. Şimdi içeriye giriş yapacağız. Ya da vazgeçtim. Abi bu PvP modu o kadar saçma ki. Bizdeki olan bir büyüden dolayı çok fazla vuruyoruz diyecektim. Sanırım öleceğim. Bakın şurada diyor ki Bane of Villagers. Büyük ihtimal bu pillager'larla alakalı bir büyü. Aa. Gel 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 gel. Bu ne lan? Yok oldu, gördünüz mü? Büyü müyü atıyor bana. Yuh. Bak yine kayboldu. Abi diğeri zaten sıkıntılı. Bu daha da sıkıntılı olmuş. Yukarıya çıkalım. Bana güzel bir set falan lazım abi. Böyle olmaz ki. Allah. Ne oluyor kardeşim, ne oluyor? Kaç tane doyuruyor lan bu? Bak yine doğdu. Şurada bir yerde spawnerları mı var bunun? Aha. Burada neleri var bunların? Şurada bir bakalım. Hiçbir şey yok abi. Buranın normal mansion'dan ne farkı var şimdi? Aha. Oha. Zırhlı lan bu. Baba baba baba. Bu ne? Ha. Şunu ver bakayım, ne diyor? Projectile Protection 5 4. Yok ya. O ne oğlum? O neydi lan? Bir dakika, onu bulmamız lazım hemen. Ah! Arkamdaymış. Sakin. Sakin arkadaşlar, sakin.
Lütfen yavaş, lütfen. Oha, orada bir sürü loot gördüm. Eyvah. Oyun çöktü, hala açılmıyor. Çok iyi abi. Lan oğlum bir bırakın peşimi lan. Abi ben bunların işi çözdüm bakın. Biz şu an bunları öldürecek kadar güçlü değiliz. Şu sandığı almak istiyorum o yüzden. Bu ne oğlum? Şunu salalım, belki bize yardım dokunur. Burada hiçbir şey yok. Bu ne lan? Oo, bana ne? Oha, tamam, bulduk mu asıl loot'u? Birisi çok fena vurdu, çok fena. Yapma. Abi hemen ne var ne yok alıp gitmemiz lazım. Şunları da alalım. Bakalım bakalım bakalım. Vallahi alacağım, ne olduğunu bilmiyorum ama. Geç bunları, geç. Oo, şunlar olur, şunlar olur. Oo. Bizim zırhlar gitmiş ki. Şurada da bir sürü sandık var. Gitmeden önce şunlar ne işe yarıyor? Hepsini yedi mi? Bu muydu? Bunları yan elimize mi koyuyoruz? Eğer bilen varsa söylerse sevinirim. Şu karşıdaki yere geçelim hemen. Oba! Bot var mı? Pantolon da lazım. Şundan ver bir de. Şu rose quartz'ı da alalım da ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Burada da bir şeyler varmış. Şunları hemen basalım. Tamam, şu anda zırhlarımız falan daha iyi. Kendimi daha güvende hissediyorum. Oha ama yani nasıl güvende hissedeyim ben burada kendimi? Allah! Abi yukarıda Invoker diye bir şey var. O ne bilmiyorum ya. Aha. Totem ver bana. Uy, neler var? Extra health. Oha, ben bunu alırım. Var mı başka oda burada? Tamam, bu taraftan devam edeceğiz. Şu Invoker'ı bulmak istiyorum ben. Ona bir... Aha, burada da varmış bir şeyler. Smite. Geç bunu. Abi bak, bir tane daha bulduk şundan. Neyse, at gitsin bunu. Pet diyor ya. Petle bizim işimiz yok ki. Cowboy. Ha, sen misin Invoker? Yok lan, bu değil. Diamond. Şunu yerine alırız. Bak bak, bebesi de saldırıyor. Abi bunu demire basmak istemiyorum ya. Bunu. İki tane yeni envanter slot geldi valla. Bayağı iyi oldu bu. Oha! Launch 2 bastım. Bunun içine bakmak istiyorum bir. Burada bir tane altın bloğu var. Tamam. Burayı güzel güzel bir vs oldu. Fakat Invoker'ı öldüremedim ya. İleride buraya yeniden geleceğim. Burada ne varmış böyle? Ne diyor? 110 blok, 500 blok. Abi 500 blokluğa gidelim bence. 500 blok bu tarafta diyor. Bu arada şu göz ne? Buranın koordinatları var zaten. Yalnız çok iyi duruyor. Buraya ileride geleceğiz. Şu inventory slot olayı çok iyiymiş bu arada. Oo, fil var. Saldırıyor mu bunlar bize? 110 canı var.
Kolay gelsin abi. Bu arada kovboy şapkamızı da taktık. Çok çok iyi oldu üstümüze. Aha 500 blok sanırım burayı gösteriyor. Minik bir kulübe var. Burada niye duman var lan? Abi garip bir şeyler var, anlamadım. Oraya bakacağız. Önce şuraya bakalım. Selamünaleyküm başkan. Sen nesin lan? Bunun oyunu vardı, hatırlıyor musunuz? İnsanları falan yerdik, askerleri yerdik. Eski bir oyun telefondan. Şurada uçan köy var sanırım. Oba! Allah! Abi manyak mısın sen? Oraya nasıl çıkacağız? Burada da bir şey var bu arada. Neyse burayı boş verelim. Şu anda malzememiz yeterli değil fakat buraya da geliriz. Abi mod çok büyük. Dediğim gibi 250 mod falan. Abi bu bize saldırır mı? Biz ona saldırırız. Hiçbir şey de düşürmedi. Lan ne oluyor? Burada bir kazı alanı var sanırım. Oo. Gelen hasarı depolar ve kullanıcının bir dahaki hasarına ekler gibi bir şey sanırım. Tamamını eklemiyordur büyük ihtimal ama azıcık bile eklese yine bayağı işler yani. İki kalp daha kazandık bu arada. Abi buraya da gelelim. Abi mesela Minecraft niye böyle bir güncelleme yapmadı da fırça getirdi oyuna? Minecraft'ın bu huyunu anlamıyorum ya gerçekten. Burada garip bir köy var. Buraya da girelim. Hayır, bizim üstümüzde Bad Omen vardı değil mi? Seni çalıştırabiliyoruz mu? Aha, ne oldu peki buna? Allah, çok garip şeyler var ya. Çok garip şeyler. Creeper fosil demişler, içine TNT koymuşlar. Çok iyi, ben bunu alırım. Şurayı da bir yardım edelim ya. Adamlara raid getirdik. Yüzlerine bile bakmıyoruz. Allah, bunlar çok fena geliyor. Size geçmiş olsun, ben gidiyorum. Kusura bakmayın valla. Yine garip garip şeyler bulmaya devam ediyoruz. Bir köy daha sanırım. Fakat önce buna bakacağım. Dungeon girişi olabilir. Ya da bomboş bir şey de olabilir, bilmiyorum. Büyük ihtimalle bomboş bir şey. Köy de diğeriyle aynı bu arada. Girmeye gerek bile yok. Aynen öyle. Aa, piramitmiş burası. Şeyden yazınca fark ettim. Abi buranın girişi nereden? Burası mı? Bu arada bir sürü bir şey kırıyorum ama. Vallahi bir yere giriyoruz. Oba, bu ne? Çevirelim. Oğlum bu ne? Ver ver ver, bana ok lazımdı zaten. Bir dakika. Şu anda nereden gideceğimi kafam şaşırdı. Çok fazla yer var ve envanterim de doluyor. Bu kadar şey olmasına rağmen. Abi önce bu taraftan gidelim. Sakin abi. Daha ben gelmedim. Oo, güç iksiri alınır. Bir tane de şey alalım. Tamam, buraya baktık. Geldiğimiz yeri peki nasıl unutmayacağız? Neyse ona bakarız. Oy. Şu hep altın gördüğümde diyorum da aslında hiçbir işimize de yaramıyor. Evet, burası devamı.
Ben buraya niye atladım? Sandık bile yok. Ha, varmış. Abi yok, bunu alamam ben. Ya alayım. Bakalım öste birleştiriliyor mu? Ne yaptım lan? Hayır. Doğru, pantolonu çıkarınca şey gidiyor. Ekstra iki slotumuz gidiyor. Evet. Nereden geldiğimizi %100 olarak unutmuş bulunmaktayım. Yok yok. Unutmamışım, tamam. Tabii ki de bunu uğraşmayacağım. Ver abi. Bunlar ne lan? Çok karanlık. Umarım görüyorsunuzdur. Tamam, buraya zaten işimiz yok. Sanırım bu taraf bitti diyecektim. Buraya girmemişiz. Tamam, bu sefer gerçekten bitti bu taraf. Şimdi bir de bu taraftan gidelim. Bu taraf bana daha şey gibi geliyor. Niyeyse diyecektim ki. Bu ne lan? He, bak kapatmışlar. Barut alalım. Çok korktum. Daha tuzak yok değil mi? Var. Bu arada burası bana boş değil gibi geliyor. Çünkü bakın burada ne var? Gördünüz değil mi? Biz buraya nasıl geldik? Bu kumları kırarak. Bakın başka böyle bir yer var mı? Aha da burası. Oha, burayı direkt kumla kaplamışlar. Kaçırdığımız bir yer yok değil mi? Bu şekilde bir sürü yer kaçırmış olabiliriz. Şuralara bir daha bakacağım. Şimdi şüpheli kum şey olabilir. Tamam, burası devam bile etmiyor. Burası devam ediyor. Oha. Tamam. Uy, bu bizim kazma evim basıyor. Hatta şu elmayı da alacağım. Aha. Aga aga aga. Ne yazıyorsunuz oğlum? Bir envanterimi boşaltacağım. Bunu daha rahat görün diye sol elime alacağım. Kalkan alamayacağım o yüzden. Ama daha iyi görmemiz daha önemli. Abi zehirden nefret ediyorum ya. Bunlar geldikçe geliyor, bu ne? Gelme gelme gelme. Tamam, kırdık. Oh sonunda. Şüş. Abi asıl hazine odası sanırım burası. Modlu oynarken en nefret ettiğim şey ne biliyor musunuz? Envanterin hayvan gibi dolması ve sizin neyin gerekli olup neyin gereksiz olduğunu bilmemeniz. Yapacak bir şey yok vallahi. İyi bir şey atıyorsam da yorumlara yazın. Andezit alloy. Ne yapılabilir ki bu andezit alloyla? Güzel, envanterimizi bayağı temizledik. Şimdi çer çöp almadan gitmeye çalışacağım inşallah. Nereden gelmiştik? Şuradan atladık değil mi? Sanırım her yeri aldık. Oraya gittik, oraya gittik. En gizli bölmeye kadar bulduk. Şimdi diğer tarafta hiç gizli bölme bulmadık biz. O yüzden diğer tarafa bir daha gidip bakalım. Duvarlarda kırık kum var mı? Aha, burası var direkt. Abi elime ışık verici bir şey lazım benim. Burası bir şey mi? Ne oluyor lan? Duyuyor musunuz? Sen misin? Zombi sen misin gerçekten? Ya yürü git zombi ya. Bir şey var sandım ben de. O zaman bu duvarda bir şey yok. Ah, karşıda da varmış bunlardan. Bu duvarın hepsi böyle. O zaman arkasının kum olmasını bekleyeceğiz. Aha, yemin ederim bir şey buldum. Yanlış bir şey mi yaptım? Şurada bir şey var. Lütfen bir şey olsun. Oha, bu ne? Abi bir dakika. Gerçek hazine odası sanırım bu. Sanırım bulduk. Gerçekten bulduk. Diamond Boots. Bizim ne var burada? Abi bunu ne? Gem sockets diyor. Tamam, dursun bu da. Sanırım bu kadardı.
Benim başka bir yer lootlamama gerek yok bu arada. Bu arada açlık barımızda şey var. Kalkan var açlık barımızda. Biz buraya gitmedik büyük ihtimal bambu var diye. Son olarak şuraya da bakalım. Şunları almayacağım artık, ne işe yaradıklarını biliyorum. Oha, burada da varmış. Relic diyor bu ya. Buraya mı koyuyoruz? Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Evet, bu şekilde bir video oldu. <laughs> Tamam, şuraya da son olarak bakacağım. Feather Falling 4. <gasps> Of. Geride durdum. Geride durmam sayesinde şu an yaşıyorum. Tamam, bu sefer gerçekten son olsun. Tamam, buradan da pek bir şey çıkmadı. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer devamını gelmek istiyorsanız, bir önerileriniz varsa yorumlara yazın. Like atarsanız da çok sevinirim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.